Evet, genellikle elimizde tırpanla temizliyoruz. Çünkü bazen güneş ısınmak için e, kör yılan dediğimiz ya da başka bir tür yılan e, çayın üstüne çıkabiliyor. E, bu yüzde bir ihtimal olsa da ihtimal ihtimaldir. Onun için ben çizmeyle çalışıyorum. Şöyle çayın üstleri böyle dümdüz. Gelecek sene inşallah makinayla toplarız. Çünkü makine bu sene de alabilirdim ama peyzajla ilgili bir şey makinenin çalışması. Makine alırsın. Parası önemli değil. E, makastan kat kat daha iyidir. Daha teknolojiktir. Teknolojiye her zaman ayak uydurmak benim olmazsa olmazlarım arasındadır. Ama makinenin toplaması için de peyzajı güzel olması lazım. Şöyle. Bak, şu şekilde olması lazım hepsinin. Bu şekli aldırıyoruz çaya. Ama beş senede bir aynı yeri kesiyorsun, budama yapıyorsun. Budama yaptığında bu şekli alabilmesi için bayağı bir uğraş gösteriyorsun. Onun için artık bu budama işleri her sene yedide bir, beşte bir kesim işleri kaldırılması lazım. Çünkü aynı tabloyu aldıramıyoruz. Yani aynı şekli aldıramıyoruz çaylığa. Ben aldıramıyorum. Aldıranlar aldırırdır, bilmiyorum.
Zarar oluyor, zarar.
Zarar oluyor yani. Nedir her sene çay kestirme, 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 kestirme.
O büyüyene kadar beş sene oluyor.
E madem çayı kestiriyorsun, kotayı düşürmeye çalışıyorsun. E o zaman Sakarya'da, Çarşamba'da, e, Kocaeli'de, e, yani Zonguldak bölgelerinde, Bolu'da fındık tarımını engelle. Fındığı da oralarda yetiştirme, öyleyse kota düşürmek istiyorsan. Neymiş? Her sene belirli oranda, belirli miktarda çay kesiyorsun, budama yapıyorsun. Neymiş? Adı kaliteli sürgün verecekmiş. Hadi be, alakası yok.
Şu makası elime aldığımda on sekiz yaşındaydım.
Kaç yaşındaydın?
on sekiz.
He.
İlk öğrendiğimde.
Yani benim çaylığım olduğunu bilseydin evlenmez miydin benimle?
Nerede, niye çalışalım ki böyle?
Yani aramızdaki sorun çaylık mı olurdu?
Ya çaylık maylık işte. Karadeniz bölgesi sürekli çalışacağım burada.
E ne çalışacaksın, ne yapıyorsun yani sürekli burada değiliz ki biz.
Olsun, çay topluyoruz da işte şimdi.
Yani böyle sürekli çay toplamadığın zamanlıkta Giresun'da e, o zaman da şeker hastası oluyor insan hareketsizlikten e,
Ya oluyor da burada şimdi hani birden toplaman gerekiyor.
kilo alıyor.
Yağmur ya.
Gelip de köyde bir ay iki ay çalışsalar e, sağlığına kavuşacaklar ama çalışmıyorlar. Eskiden o kadar hastalık yoktu ortalıkta.
Herkesin köyü yok. Herkesin köyü yok ki Allah Allah.
Herkesin köyü yok da ben köyü olanlara söylüyorum. Köyü olmayanlar zaten e, küçüklükten şehirde yetiştiği için sabahları spor yapıyor. Köylü olup da köyde doğup büyüyüp de sonra şehire inenler spor yapmıyor.
Aslında niye yap?
E yapmıyor. Ben hiçbir zaman köyden gidip de şehirde spor yapana rastlamadım. Müge Anlı izliyorlar. Doktorun verdiği ilacı da kullanmıyorlar. İlacı kalkıp ilacı alacağız da, ilaç içeceğiz de, bir kelime kaçıracağız programdan diye. Doğru dürüst hap, ilaç kullanmıyorlar doktorun verdiği ilacı. Onun için çalışmak lazım Nurcan Hanım. Anladın mı? Aldın mı şimdi ağzın payını? Ha? Aldın mı ağzın payını? Ha? Ya?
Aa, ne ağzımın payını aldım.
Ya? Neymiş? Köyde benim fındık bahçemin, çay bahçemin olduğunu bilseymiş keşke. Ya ne oldu yani? Ne zararı var benim çayımın, fındığımın?
Ee, ne zararı var?
Seni sağlığına kavuşturuyor işte.
Allah be.
E tabi canım. Doğal spor demek bu.
Ha, spor.
E tabi. Açık söyleyeyim yani gençleştiriyor adam Karadeniz.
Ben spora ihtiyacım yok. Ben kendim spor yap.
He yapıyorum.
Ben zaten hareketliyim. Oturmak gel.
Sen miydin ben buraya on sekiz yaşına geldim işte çay toplamayı öğrendim falan filan diyen ağzın payını nasıl verdim görüyor musun? Ho ho! Benim işim bu, işim.
Çok da umurum değil ağzımın payını almak.
He ya cevabını versene bakayım. Hadi Nurcan Hanım bekliyoruz cevabını. Şöyle bize okkalı bir cevap ver de oturalım, kapak cevap.
Şu anda performansımda iyi değilim şu anda.
He. Yani şu anda performansın düşük diyorsun.
Biraz düşüküm yani şu anda. Hiç cevap vermeye vaktim yok.
Zaten ben hiçbir zaman ben hazır cevabım.
Bak. Benim sülalemin bir kısmı anne tarafım şu karşıdan. Hiçbir zaman laf altında kalmazlar. Yani bir laf dersin onlara, anında karşılığını alırsın.
Şu anda fermuarım şeyim düşük. Vallahi hiç uğraşamayacağım.
Neyse.
Bir sürü işim var. Şimdi sen makası eline al da başla bir.
Neyse ben ben de biraz fazla konuştum. İşin şaka tarafı tabii, biz karşılıklı sevgi, saygı çerçevesi içinde e, yaşayıp gidiyoruz.
Sen şimdi çayı kesmeye bak da akşama.
E, bundan sonraki hayatımızı da böyle şaka şamata e, götürmeye çalışacağız. Allah izin verirse. Bu şeyler e, biberi tuzu oluyor işin. E, biz espri yapıyoruz birbirimize. Ama espriyle de karışık, arasında gerçekler de var yani. Şimdi e, yok desek ayıp olur yani. Neyse ben çalışayım değil mi Nurcan?
Çalış çalış.
He?
Başla çalış. Hadi sıra sende şimdi.
Ne?
Sıra sende şimdi, topla. Sen otururken ben topladım bu tarafı. Şimdi ben din Şimdi ben dinleniyorum, sen topla.
E, ne yapabilirim?
Ya adamın canı istedi mi topluyor da. Şey oluyor yani, çabuk toplayabiliyorsun bir seti. Oh, çaya bak be. Çaylar bayağı geniş şey olmuş.
Ben hem topluyorum hem peyzaj yapıyorum. Yani çay toplayan birisi tıraş yapabilir ha. Yani <laughs> saç tıraşı yapabilir.
Ha, hani mesela çayı düzgün kesmek için kütüklü kesmeyeceğim.
Ne? Bunu da makasla kesiyorsun, bunu da makasla kesiyorsun.
Yok yok tamam da şeyi diyorum hani herkes böyle çayı kesemez yani. Öğrenmek gerekiyor. Epey bir zaman alıyor yani.
Yani bir sonraki çayda düzgün çıksın diye şöyle boşluk aralarını şey bırakıyorsun.
Tamam.
Böyle köklerini doldursun diye araları yeşil bırakıyoruz tekrar çıksın diye. Ne yapıyorsun Suri?
Yakalandım değil mi?
Ha, sürekli yiyorum valla.
Ne yapayım? Ayran, köpüklü ayran.
Ondan sonra da şeyler e, ne o? Trakyalılar şey dersin.
Yok, eskiden
Aç dersin. Sen yiyorsun bak.
eskiden yirmi beş otuz sene önceki ayranın aynısı. Kafayı sallatıyor. Ekşi ayran. Organik yoğurttan yapılma.
Öyle ekşi oluyor.
Öyle marketten almadık yani.
E, dolaba koyuyorsun da gene ekşi o şey oluyor yani yoğurt tabi dura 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 geleli üç dört gün oldu biz.
Kaf kafamı sallıyorum şöyle.
Allah be. Yemeden duramıyorsun.
Ne yapayım yani?
Anca yedin geldin de.
Olsun.
Saat onda kahvaltı yaptın.
Sürekli kolum çalışıyor.
Allah Allah, bahçe vuruyorlar şimdi.
Köyde bunu yemenin tadı ayrı.
Köyde değil, köy, şeyde dışarıda hani böyle şey yerlerinde yemek. İstersen soğan ekmek olsun. Tatlı geliyor adama. Yemek vermiyorum. Çayın bir seti daha toplamadan sana yemek yok. Az sonra.
Biraz sonra ben karnımda boşluk bulursun da ben yemek yerim.
Heh. Şimdi yemek yok.
Ama yine de yiyeceğim.
Ta iki, iki set kestik ha burada. Az daha bu büyük seti bari kurtaralım.
Beni çalıştırıyorsun. Yemeğe bilmem saat bir buçukta yersin. Ben bir buçuka kadar bekleyebilir miyim?
Saat yok, saat şimdi daha on iki.
Açtım şeyin ağzını.
Onda gel ne o ondan on buçukta kahvaltıdan kalktık. on birde mi ne buraya geldik. Aha iki set kestik daha. Bakayım. Şu büyük setleri de kessek. Aşağı doğru da var. Bayağı çay var çünkü. Ha bu şeyi de al oradan sakalı. Bak bak. İnmeden diyorum şu az unutmuşsun ya o çayı da kes. Onun üstüne bırak sen. Tamam.
Vallahi, vallahi
Millet çay şey çay diyorum.
çaylıkta, fındık bahçesinde yani hasat zamanı köyde böyle ekmeğin de tadı ayrı, ayranın tadı, tadı ayrı. Ne yersen onun tadı ayrı. Oksijen var, sürekli parçalıyorsun. Yediğini parçalıyorsun. Yani her saat bir şeyler atıştırasın geliyor.
E,
Çünkü iştahın var. Nefesi böyle tatlı tatlı alıyorsun. Rüzgar estiği zamanlık şöyle Oh diyorsun be. Vallahi ayranın tadı ayrı bir tat vardı ya. Neymiş? Şehir merkezinde oturuyorsun bir kafede, orada burada. Yani zoraki yiyorsun, iştahın gelmiyor. Hani öylesine laf olsun torba dolsun misali. Ama inan oksijeni bol, böyle köylerde tertemiz, her taraf yeşillik bir ortamda yemenin içmenin şu bir tas ayranı şehirde içemezsin, mümkün değil. Ya hayat mı oradakiler ya?
Tabii nereye bakıyorsun? Doğaya. Bak yarı güneş var, yarı bulut var. Hava çok güzel bugün. Güzel çay kesiliyor. Tam böyle havada çok güzel kesiliyor. Yağmura ıslanıyorsun, güneşe yanıyorsun ama şu anda çok güzel.
Neyse ben kesmeye devam edeyim. Kolay gelsin de bana.
Hadi bakalım, kolay gelsin sana. Çayı topladınız çıktınız.
Evet topladık maşallah subhanallah. Yani topladım. Bayağı bir topladım.
Kaç teliziniz var? Altı teliz. Şimdilik bu kadar. Daha var çok. Bitirmedik yani, şeyi bitirdik. Bir tarafı. Arabamız geliyor çay almaya.
Çok çay ne oldu? Çoğunu kestim zaten abi kapıyan da çay var. Sekiz saat var, kestik geldik. Tamam mı yenge?
He. Tamam.
Abi de buraya çek ha.
Ha bırak öyle, bırak orada. Bırak bırak olsun, bir şey olmaz. Ben yaparım onları sonra.
Buraya kesme.